Günaydın Biricik. Al. Gel su iç gel. Gel aşkım. İçecek misiniz? Heh. Su içecek misin aşkım? Aşkım. Ay. Bir tanem. Gel. Ay bu neydi? Nereye gittin sen?
Hani cenazenin, cenazenin fotoğraflarını gördüm.
Gel. Gel. Al.
Cenaze fotoğraflarında öyle bir şey yok. Yani insanın böyle kafasında, gözünde, elinde falan bir şey olur.
Otopsi yaparken de e,
Yok.
<laughs> İçtin mi kız? İçtin mi sen su? Ha? Gel.
Hayır, hayır, hayır.
Gel.
Belki iç
Gel aşkım.
Yok, ben olay yerine ilk gidildiğindeki şeyi görüyorum.
Gel. Gel bir tanem.
Otopsileri konuşmuyorum yani düşmemiş.
Gel. Gel bana gel. Gel bana, gel bana, gel bana, gel.
Demirlerden geçtiğini gördüm.
Gel oğlum. Gel. Bir tanem. Gel aşkım. Gel. Gel. Gel aşkım. Düşeceksin. Nerelere giriyorsun ya? Neredesin? Ama böyle peşinde koşturacak mısın beni? Ne oldu sana? He? Yoruluyorsun, sonra da kanatlarını kaldırıyorsun. Bak nasıl kaldırıyorsun, görüyor musun kanatlarını? Bak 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 bak. <laughs> Yoruldun mu? Yoruldun mu anneciğim? He? Yoruldun mu bir tanem? Aşkım. Sevgilim. Annemiş benim oğlum. Ne oldu senin kanadın aşkım? Ne oldu kanadına bir tanem? Heh? Acıyor mu kanadın senin? Heh? Ben seni şeye de getirdim ya veterinere, hiçbir şey yok dedi. Heh? Tüy döküyorsun, ondan mı oluyor acaba? Aşkım. Bir tanem. Gel bakayım ne var orada, gel. Neredesin kız? Üf, nereye gittin? Vallahi bilmiyorum ki. Ha, burada. Gel.